Merhaba. Yeni stüdyomuza <laughs> hoş geldin.
Hocam bir de yazı gözükmüyor. Ters gözüküyor.
Ya saçmalama.
Yazı hocam Maco en soru işareti Akala diye gözüküyor.
Ama ben o yazıyı zaten bende ters görünüyor diye ters çevirdim. Yani o yazı zaten şu anda ters.
Düz olması lazım.
Bence böyle olması lazım. Çünkü benim ekranımda düz görünüyor.
Tamam o zaman sorun yok.
Şuradan devam ediyoruz. Sonra da ben onun yanına geldim. Evet. Olivia ile yola çıkalı yaklaşık bir saat oldu değil, olmuştu olmalı. Artık ilk sorun da çözülmüştü. Yanımda konuşacak birisi vardı. Bu çözümü açıkladığın için buraya 2 nokta koyabilirsin.
Tamam.
Yanımda konuşacak birisi vardı. Yanımda konuşacak biri vardı da diyebilirsin. Fazla bütün ekler ve sözcükler beni rahatsız ettiği için söylüyorum. İstersen kalabilir. Olivia ile sohbet etsek de hala birbirimizin söylediklerinin tamamen yalan olma ihtimali vardı. Evet. O yüzden o biraz tedirgindi. Nedeni hakkında hiçbir fikrim yok ama benim şimdiden Olivia hakkında hiç şüphem kalmamıştı. Ana karakter Olivia'ya çok güven duyuyor ama Olivia o kadar güven duymuyor. Tamam.
Hı hı.
Uzun bir süre güvertede oturduk. Havaya bakarak saatin muhtemelen 4 olduğunu söyledim. Olivia bana baktı, hafif gülerek saatin 2:30 gibi olduğunu söyledi. Nedenini sorduğumda
Civarı yapsak daha mı iyi olur yoksa fark etmez mi?
bir daha söyle.
Gibi civarı olarak değiştirsek daha mı iyi olur yoksa fark etmez mi?
Bakacağım. Bir tamamen paragrafı okumak istiyorum. Nedenini sorduğumda yıldızlarla ilgili bir sürü şey anlattı. Onları aklımda tutmamın imkanı yoktu. Tamam. Burada bir sohbet ediyorlar artık. Birbirlerini öldüreceklerini düşünerek başlayan bir diyalog neredeyse bir arkadaşlığa dönüşüyor. Bu diyaloğu uzun bir süre güvertede oturduk diye mekan unsurunu güverte diye belirginleştirmişsin.
Hı hı.
Bence bu mekan unsuruyla ilgili burada biraz daha ayrıntı verebilirsin. Yani mesela hava aydınlık mı? Şu an açık denizdeler. Deniz nasıl? Dingin mi? Huzurlu bir ortam mı var? Etraf nasıl görünüyor?
Hocam bir saniye. Sen 2.30 diyor ya. Ben 2.30 AM demeye çalıştım burada. Burada zaman ve mekanı biraz daha birleştir.
Yıldızlar diyorsun. Zamanla ilgili bir şey belirginleştirmene gerek yok. Yıldızlar ama mekan olabilir. Biraz daha böyle
Biraz daha bilgi, detay yapayım. Okuyucunun gözünde bir şey canlansın.
ya evet, görsel bir şey gerekiyor buraya sanki biraz. Havaya bakarak saatin muhtemelen 4 olduğunu söyledim. Olivia bana baktı, hafif gülerek saatin 2:30 gibi olduğunu söyledi. 2:30 gibi değil evet burada.
Civarı.
Civarında olduğunu tahmin ettiğini diyebilirsin.
Şey, bence civarı diyeyim. Çünkü şey daha emin ya kendinden söylerken.
Tamam. Tamam.
Tahmin ettiği değil de civarı dersem daha iyi olur.
Tamam. Nedenini sorduğumda yıldızlarla ilgili bir sürü şey anlattı. Onları aklımda tutmamın imkanı yoktu. Güzel. Yolumuz uzundu ve biz daha başlamış bile sayılmazdık. Ben birisinin nöbet tutması gerektiğini söylediğimde ise soğuk denize çıkmadığımızı, burada iseye hiç gerek yok bence.
Hı, tamam, evet. Öyle laf kalabalığı olmasın diye işte de.
Evet. Bir de birisinin, zaten iki kişiler ya, ikimizden birinin, de birinin sanki daha iyi karşılıyor.
Tamam. Evet, tamam.
Ben birinin nöbet tutması gerektiğini söylediğimde ise soğuk denize çıkmadığımızı, hala iç denizde olduğumuzu, bu yüzden nöbetin anlamsız olduğunu söyledi. Buna karşı çıkamazdım. Sanırım deniz bilgisi benden daha ileride. Süper. Ertesi gün Olivia'ya göre şu özel isimleri kesmeyle ayırmalısın. Ben aslında senin yazında temel yazım kuralları düzeltmesi yaptım ama bu benim de gözümden kaçmış. Bu özel adlardan çekim eklerini ayırmalısın. Ertesi gün Olivia'ya göre çok güzel bir rüzgar yakaladık.
Ç'nin büyük mü olması lazım, küçük mü?
Ç'nin küçük olmasında problem yok. Burada neyi vurgulamaya çalıştın? Olivia rüzgarın çok güzel olduğunu söylüyordu. Sen öyle düşünmüyordun mu?
Ya o kısmı paragrafın sonunda açıklarım.
Aynen, tamam. <laughs> Ertesi gün Olivia'ya göre çok güzel bir rüzgar yakaladık. <laughs> Tamam, bence tırnakta sorun yok. Ben rüzgardan pek hoşlanmamıştım. Bu kadar sallanacağımızı bilsem, şurada bir yazım yanlışı var, bunu düzeltirsin.
Nerede? Evet.
Bilsem gemiyi çalarken iki kere <laughs> düşünürdüm. Bu 2, 3, bak bunları hep yazı yap, rakam kullanma. 3 gün yelken açık gezdik, iyice yol aldık. Ta ki iç deniz denen şeyden çıkana kadar. Şu cümleler arasına mutlaka virgül koy. İlk iki güne hayatımın en kötü günü diyebilirim. İlk iki güne hayatımın en kötü günleri diyebilirim. Hala ne zaman o ilk iki günü düşünsem karnıma sancılar girer. Şimdi burasıyla ilgili sana hikaye bittiğinde, hikayenin sonuna göre bir soru soracağım. Şimdi sormayayım ama sen hikayenin nasıl bittiğini biliyorsun.
Evet.
Hala ne zaman o ilk günü düşünsem.
Orasını bilerek boş bıraktım hocam. Evet. Hocam orasını bilerek bıraktım.
Tamam.
Ya böyle en sonunda tamam da o zaman diyorsunuz.
Evet.
Önce hocam bunu ya burasını keselim. Aynı şeyi en sonunda tekrar konuşalım.
Tamam. Burayı keseriz olmazsa. Bu Olivia'nın soğuk deniz veya dış deniz dediği şeyle ilk deneyimimdi. Şu soğuk deniz ve dış denizi tırnak içine ayrı ayrı alabilirsin. İlk gün akşam olana kadar en az 10 kere kusmuşumdur. Nedenini hiç bilmiyordum. Ama Olivia normal oturuyor gibiydi. Olivia'nın nasıl normal oturduğunun mu nedenini bilmiyorum.
Ha yok şey olmuş. Ha tamam. Şimdi bunun midesi bulandı. Midesine sancılar girdi. Perişan halde.
Evet.
Bu Olivia normal bir gün, sıradan bir günkü gibi.
Ben de bunu söylemeye çalıştım ama sanırım oturuyor gerekli fiil olmadı.
Tamam. Oturuyor değiştirebilirsin. Bir de burada nedenini hiç bilmediğin şey.
Ya Olivia ya şey şimdi dediğini hiç bilmiyorum ama Olivia normal oturuyor gibiydi. Bu beni ona hayran bırakmıştı. Sanki Olivia erkek gibiydi. Kolay kolay korkmuyordu. Benim gibi her şeyden midesi bulanmıyordu.
Tamam.
Bu iki özelliği hayran koyuyor.
Burada bu karakterin nedenini hiç bilmediği şey ne?
Olivia neden Olivia'nın onun gibi midesini bulamadı veya kolay kolay korkmaması.
Tamam. Tamam. Anladım. Nedenini hiç bilmiyordum. Olivia olup bitenden hiç etkilenmiyor gibiydi gibi bir şey lazım.
Aa, olup bitenlerden hiç etkilenmiyordu. Aa, çok daha iyi oldu.
Benim gibi her şeyden midesi bulanmıyordu. Ama onun hayatı şu ana kadar çok zor geçmişti. Şu anda da <laughs> pek kolay olduğu söylenemez. Şu ana kadara gerek yok gibi. Benim hayatımsa genellikle istediğim gibi geçmişti. Birdenbire Olivia'yı çok zorluklar görmüş ama karakteri hiç zorluk görmemiş biri olarak yansıtmaya başladım. Ama o da aslında aşırı bir geçim sıkıntısı çektiği için yola düşmüş bir karakterdi.
Ama hocam şeyden derim. Bu kısma parasal olarak değil de şey olarak bakmaya çalıştım. Mesela bu Olivia Deniz'le ilgileniyor. Deniz'le hiçbir şey yapmasına izin vermiyorlar. Hiç sevmediği bir kişiyle evleniyor.
Hı hı.
Bu diğer karakter fakir olsa da serbest, özgür.
Anladım. Tamam.
Para sıkıntısı hariç istediğim gibi geçmişti.
Yo. Amaya gerek yok galiba. Onun hayatı şu ana kadar çok zor geçmişti. Benim ise hayatım istediğim gibi değil de daha az zorlukla geçmişti. Yani burayı biraz belirginleştirebilirsin.
Tamam, orayı biraz daha belirginleştirdim.
Kamerama dönerken bunları düşünüyordum. Yarın kusmayacaktım. Bu çok küçük bir şey olabilirdi. Ama bunu yapmam lazımdı. Nedenini bulamıyordum. Şimdi düşünüyordum da belki de sadece kendimi ezilmiş hissediyor ve Olivia'ya kendimi kanıtlamaya çalışıyordum.
Olivia denizde daha iyi. Kolay gibi biraz daha kusmuyor. Doğal olarak bu da kendini işe yaramaz gibi azıcık düşündü. O yüzden de hocam bunu kafasına taktı.
Evet. Harika. Bunun lazımdıyı biraz daha keskin bir gereklilik haline getirirsin istediğin kelimeyle. Güzel. Düzeltmelerini yapabilirsin.
Olivia ile yola çıkalı bir saat oldu. Artık ilk sorun da çözülmüştü.